Merhaba arkadaşlar, Türk Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle BIA3 oynayacağız. Videonun neden ortasında başlattım hemen çıktım. Çok bir olay oldu. Onun için videonun ortasından başlattım. Yani yoksa bir öncekinde de kayıt vardı yani. Çok ama saçma bir olay olduğundan dolayı kayıt kapatmak zorunda kaldım. Yani kesemedim yani. Durduramadım o an kaydı. Öyle bir şey oldu yani. Yani belki engelleyebilirdim ama engelleyemedim ne yazık ki. Ne olduğunu anlatmak istemiyorum. Yani neden videonun ortasında başladığını anlayın ama. Yoksa şey yapmam yani. Videonun ortasına başlamayı ben de istemem. Çok güzel de yeni silah aldım arkadaşlar. Bir operasyon için çok fazla silah istiyor hatırlarsanız, pahalı, 2000 lira. İşte onu ben biraz seviye atlayıp şey yaptım, kazandım. Ama tabii bunu video içinde yapmıştım standartta. Ya kalı süper senin ben de. Başla başla baştan başla hadi hadi. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Her neyse en azından baştan başlamış göreceksiniz. Siz burayı kaybedince ben. Ondan önce bir iki hareket yaptım. İlk operasyon kısmını bitirdim işte. Öyle. De çok yavaş doldu işte bu diyorum. Kaosu burada. Gel gel buraya gel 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 buraya. Kimsin lan, kimsin söyle hadi. Söyle lan söyle söyle arkacı. Ölmek de bilmiyor. Buraya gel, buraya gel Carlos. Oo, ben seni siper geçmişim. Sen siper mi ya? Şu aracı da yok edelim arkadaşlar. Buraya gel Carlos. Carlos buraya gel. Buraya gel. Ya kim vuruyor? Oh. Yıkarım seni, yıkarım yıkarım. 5 lira var, baştan aşağı suyla yıkayayım ben. <laughs> Espriyi de yaptık. Jackal. Jackal bir Jackal. Hiçbir şey de yok. Aracı yok edelim şöyle de. Sen bekle. Sen onu öldürürsün. Bence şu aracı bozarım. Üf be. Gel abi sen de aracıya ateş aç.
Burada silah gösteremiyorum, çok şekil. Yani 2000 liraya aldığıma değdi. Çünkü bu görevleri yapabileceğim artık. Ay, çok çok da niye veriyor arkadaşlar şu aracı hakikaten. Bir tane daha araç var hatta yok edebileceğimiz. İleride. Ha, bitti. 25 lira. Bir kişi vurdunuz mu? 5 2 deneyim veriyor. Kafadan vurdunuz mu? 10 deneyimi ne veriyor? Nasıl bir deneyimmiş kardeş bu? Ömrümün deneyimi. Hayat deneyimi. Bu arkadan gelen yoktur umarım. Çünkü geçen şeyde arkadan gelenler de vardı. Sıfır değil. Gelen yok. İyi. Ben şu aracı yok edeyim. Sen de onu vurursun artık. Artık bir şey yaparsın sen de. Değil mi? Yaparsın bir şey değil mi? Şu aracın patlamasıyla gider bunda. Bu şimdi yani düşün, ben düşün yani benim yanımda şöyle bir aracı atacağım bir olsa ne yiyor lan bu der. Neyin kafası lan bu? Abi fırlat fırlat. Fırlat abi fırlat. Bir yerde patla ha. Kaç. Carlos sen bir şey yap. Bir şey yap. Carlos sen de. Carlos. Senden korkulur lan Carlos. Carlos. Böyle olurlarmış. Askerde silah talimi yaparken ben. Yaşasın. Nasıl? Güzel mi? Mükemmel silah talimi yapıyorum. Kendim ama. Sen böyle saflık yaptın mı? Sonuç? Sandık açmayı öğrendi. Bu da yok edilen araç olmalı. Da sen beni yok ettin. Baksana ya. Of kadar da vurulmaz ki lan.
Oo. Buraya kurduyoruz sanırım, dur. Ne var ki burada? Önceki bir ara şöyle bir yer vardı. Hatalar var mıdır ya da yükledim ben oraya. Onu bile hatırlamıyorum. Böyle bir yer vardı. Merdiven. Önemli bir yere çıkıyor diye hatırlıyorum. Sonra geri dönmem gerekti merdivenden. Onu hatırlıyorum. Şunu bir alalım. Bekle bekle. Kim öldü? Neyse ki. Kimse yok. Hiç kimse yok hadi. Uçacağım he. Şurada uçacağım. Size uçacağım şimdi yani. Ulan daha adam bir molotof atamadı lan. İyi orada güvende duruyor en azından. Geliyor mu geliyor. Hadi bir işe yara. Tamam tamam, ateş etme sen de. Ateş etme, ateş etme. Tamam abi, ben böyle eşyaların yerine. Direkt anlaşılıyorlar. Hani gizlemeye çalışıyorlar. Asper asper al. Çekil çekil. Oyun çekil. Bot çekil. Ayağımın altına alırım seni. Heh, in en sonunda in in. Hadi hadi, kimse kullanmıyor çok sonra hadi. Fakat şu dengeyi yükseltmem gerekiyor. Bu seviyede hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamıyorum. Asper asper. Oh, bozduk abi işi. Bir daha bunlar. Oh, bunlar yemiyormuş zarar. Hayırdan baksana. Böyle sigara çekiyorlar. Zarar demiyorlar. Çok garip.
Oh, mermi yedi ya şimdi geldi aklıma. Ne oluyor lan burada diye. Vallahi buraya çok uçak yaklaşmazmış lan. Vallahi buraya uçak yaklaşmaz. Az önce arkadaşın yandı lan yanında. İblemedi, iblemedi. At şuna bir molotov. Attı lan. Of. Şüş. O nasıl molotof atışıdır? Oh. Göremiyor bak kimseyi. Göremiyor değil mi görmek? <laughs> Abi çok komik ya. Hadi hadi. Hadi hadi geber. Hadi geber, canımı sıkma. Aletin dengesi yamuk. Geliyorum lan yanına. İlla ayağına mı geleceğim? Ha iyi olur. Oh be. Ne kadar uzak mesafedekini indiriyorum. Görüyorsunuz, profesyoneller böyle yapar. Hemen açıklayın. Sonra profesyonel insanlar. Bitirdim lan. Bitti bitti. Kullanan yok kardeşim. Kullanan yok. Kaçıl kaçıl. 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 Kaçıl lan kaçıl. Hadi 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 lan yürü git yürü. Allah'ın belası ya. Sinirime dokundu arkadaşlar. Annesi bu videoda bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.